Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Bu videomuzda sizlerle beraber ağacımızdan limon toplayacağız ve ağacı bir miktar budayacağız. Ve bu videoyla birlikte limon ne zaman toplanır ve limon ne zaman ve nasıl budanır konuları hakkında uygulamalı bilgiler edineceğiz. Arkadaşlar, limon ağaçları her dem yeşil ağaçlardan birisidir. Asla yaprak dökmez. Bu sebepten dolayı da karasal iklimlerde yetişmez. Yani kışın yaprağını döken ağaçların yoğun olarak yaşadığı ve yaşayabildiği karasal iklimde yetişmediğine göre genelde kıyı kesimlerde, kıyı şeritlerde yetiştirilebilen ağaçlardan birisi limon ağaçları ve limon ağaçlarıyla birlikte bütün narenciye türleri. Marmara'da, Ege'nin kıyı kesimlerinde, Akdeniz ikliminde, bazı Doğu Anadolu iklim civarlarında, Karadeniz'in sahil civarlarında narenciye ağaçları kolaylıkla yetişir. Ama diğer yerlerde yetiştirmeye çalışsanız bile kolay kolay yetiştiremezsiniz. Yetişmiş olsa bile meyve almakta zorlanırsınız. Karasal iklimde genelde narenciye ağaçları işte ev ortamlarında, büyük saksılarda yetiştirilmeye çalışılır ama asla o, o saksılarda yetişen limondan ya da başka narenciye ağaçlarından verim alamazsınız. Çünkü bu ağacın coğrafyası açık alanda bir miktar rüzgar alan, esinti alan ama çok da don olmayan, güneşe de maruz kalan bir ortamda yetişmesi gerekir. Bu ortamı bulmayan ağaçlar ev ortamında size verim sağlamazlar. Geldik ağacımıza. Bizim ağacımız taşlıklı, kayalıklı bir alanda yetiştirmeye çalıştığımız bir ağaç. Normalde bu ağaç arkadaşlar biraz daha böyle iri kıyım, kocaman bir görselliği olması gerekirken dediğimiz gibi zemini çok uygun olmamasına rağmen yine de verimi haddinden fazla diyebileceğimiz bir seviyeye ulaştı. Şu açık örnekte gösterelim. E, limon nasıl toplanır? Şöyle bir kesim yapalım. Ondan sonra da bakın şöyle bir kesim limonu uzun süre muhafaza eder. Ama biz bakın şurada örnek göstereceğim. Şu şekilde yolarsak. Bakın birisinin sap kısmı var, birisinin sap kısmı yok. Bu daha hızlı çürümeye başlayacak. Yani bunun ömrü daha kısa olur, bunun ömrü daha uzun olur. Onun için limonu toplarken arkadaşlar mutlaka bir bağ makasınız olsun. Keserek toplamanızı tavsiye ederiz. Hemen şöyle tek seferde toplayıp koyabilirsiniz.
Peki limon ne zaman, hangi zamanlarda toplanır? Ondan da bahsedelim. Arkadaşlar, limon ağaçları genelde Ocak ve Şubat ayları içerisinde meyvelerini olgunlaştırır. üç aşağı beş yukarı. İklime, yükseltiye ve limonun çeşidine göre değişmekle birlikte hemen hemen Ocak-Şubat ayları içerisinde limonlar olgunlaşır ve hasada hazır hale gelir. Siz bunu beklettiğiniz zaman ağacın üzerinde e, haddinden fazla beklerse limon kabuğunda kalınlaşma, içerisinde de suyun azalması hadisesi ortaya çıkar. Halk arasında buna işte şataf limon veya şataflaşma gibi ifadeler kullanılır. Limonları zamanında toplayacağız. Ağacın üzerinde fazlaca tutmak ağacın verimsizlik nedenidir. Neden? Çünkü arkadaşlar bu limonları üzerinde tutarsak ağaç yeni sezon için hazırlığa geç başlar. Biz ne kadar geç toplarsak bir sonraki sezonun, bakın mesela bu bir sonraki sezonun sürgünleri yavaş yavaş başlamış ama çok nadir böyle tek tük koca ağaç üzerinde birkaç tane böyle alan var. Neden? Çünkü üzerindeki limonu toplamadığımız müddetçe ağaç yeni sezon için ne dal yaprak çıkartır ne de tomurcuk ve çiçek çıkartır. Bu sebepten dolayı da vakit geçirmeden toplayacağız. Biz işte ailemizin ihtiyacı kadar günde bir iki falan topluyorduk ama artık tamamını toplamamız gerekiyor. Çünkü ağacı yeni sezona hazırlamamız gerekiyor. Hadi bakalım. Ocak Şubat ayını da söyledik. Bu aylarda limon ağaçları en geç limonlarından arındırılmış olmalı. Keserken de bu şekilde kesmek gerektiğini söyledik. Şimdi bu üzerindeki limonları hızlıca ben toplayacağım. Arkasından da budama örneklerini göstereceğiz sizler için. Arkadaşlar şu alana bakın. Yapraktan çok limon gözüküyor sanki böyle. Maşallah dökmüş indirmiş ya. Kayalık bir ortamda olmasına rağmen limon ağacımız coşmuş çıldırmış. Ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Ne bir gübre verdik. Gelirken geçerken sadece ne yaptık, ne verdik biliyor musunuz? Selam verdik. Başka da bir şey vermedik. Hiç doğru düzgün toprağı yok. Taşın kayanın arasında yıllardır hiçbir şekilde gübre ile beslemeyiz. İlaç da vermiyoruz zaten üzerindeki zararlılar için. Ama buna rağmen maşallah ağacımız bir tek selamımız ile mükemmel meyve vermiş.
Bir de arada su veriyoruz. Selamın haricinde. Damlama sistemimiz var. Haftada bir su gelir buraya. Diğer ağaçlarla birlikte limon ağacımız da sulanır. Arkadaşlar toplama işlemini tamamladık. İşte bir beş altı poşet limon çıktı. Daha önceden de zaten işte birer ikişer birer ikişer ihtiyacı oldukça alıyorduk. Ama artık bu sefer son hasadı yapmamız icap etti. Evet, ağacı yeni sezona hazırlayacağız. Ee, önce budamada şu mantığa dikkat etmek gerekir. Narenciye, özellikle limon ağaçlarında birinci yapacağımız iş şu şekilde kurumuş dal parçaları vardır arkadaşlar. Bunları ilk etapta ortamdan uzaklaştıracağız. Bakın mesela şurayı, bakın şu da böyle kurumuş gibi. Bunu da kestik. Şurada bir iki yaprak kalmış ama sanki kurumuş gibi. Bunları kesiyoruz. Birinci dikkat edeceğimiz şey, mesela bu dalın bütün yaprakları dökülmüş ya, bunları keselim. Çeşitli nedenlerle, rüzgardır ya da işte soğuk vurmuştur vesaire, o sebeplerden dolayı dökülmüş olabilir. Birinci işlem bu. Kurumuş yerleri uzaklaştırdık. İkinci işlemimiz de şöyle araya baktığımız zaman çökelim. Bakın yoğun böyle dal trafiği var. Böyle hepsi birbirine girmiş. O birbirine girmiş ve özellikle alt taraftan çıkarak yukarıya doğru dikine giden obur dalları almak lazım. Bakın mesela size şimdi bir örnek göstereceğim. Obur dal göstereceğim. Şunu kestim. Bakın üzerinde herhangi bir ne meyve gözü dalı ne de bir meyve zaten yoktu. Olmaz. Bu tarz ağacın gücünü ve enerjisini sömüren, ağaca hiçbir fayda sağlamayan, sadece verim özelliğini düşüren obur dalları alarak işe devam ederiz. Dikine sağa sola dal yapmadan uzar gider. Bakın yine aynı şekilde. Kocaman bir dal. Arkadaşlar buradan buraya kadar hiç meyve vermez. Tepede bir veya iki tane çiçek açıp meyve verir. Bu da son derece verimsiz bir durumdur yani. Tepede birkaç tane meyve verecekse koca dalı ben niye tutayım ağacın üzerinde? Evet. Yine bakınız ağacın yukarılara doğru giden tepe obur dalları var. Onları da yine uygun yerlerden kısaltacağız. Bir üçüncü adımda bu olsun arkadaşlar.
Şu dalları, bakın şurada bir göz alanı var. Gördünüz mü? En son kesim alanından bir önceki göz alanı dışarıya, dış açıya bakacak şekilde bir konumdan keseriz. Keselim. Buradan bir filiz çıkacak ve ağacı bu tarafa doğru açacak. Yani geniş açı ile ağacı etrafa açmamız lazım. Ağacın dalları birbirinin içine girmesi değil de ağaç mümkün mertebe sağa sola açılsın ki geniş alanı kapsasın ve değişik yerlerde, alanlarda güneşe maruz kalsın, rüzgara maruz kalsın ve alttan da su ile e, toprakla beslenebilirse güzelce meyve verebilsin. Ama böyle bütün dallar içine çapraşık bir şekilde girerse hem güneş alamaz hem de doğru dürüst verim vermez. Onun için mesela bakınız şunu da nasıl yapalım, nereden keselim? Bunu da şuradan keselim. Burada bir göz var. Bu göz alandan dışarıya doğru bir açılım sağlasın düşüncesiyle. Büyük makası getirsek de olacakmış, dal makasını. Çünkü arkadaşlar yakın bir zamanda bu ağaç çiçek açacak. Çiçek açmadan önce budama işlemini tamamlamamız gerekiyor. Ağaç çiçek açmaya başladığında budama yaparsak hem ağacı verimsizleştiririz hem de o çiçek açma özelliğini körleştirmiş oluruz. Onun için de meyvelerini topladık. Hemen zaman kaybetmeden budamasını gerçekleştirmek gerekir. Evet arkadaşlar, kabaca bir budama yaptık. Arada biraz seyreltme yapılacak yerler de var. Onları da yapacağım. Size örnek bir budama nasıl yapılır bunu göstermeye çalıştık. Kısaca tekrar hatırlayalım. Birincisi kurumuş yerler, dallar alınır. İkincisi obur dallar mümkünse kökünden çıkartılır. Değilse belirli bir yüksekliğe geldikten sonra şöyle on beş yirmi santim yüksekliğe geldikten sonra oradan kesilir. O obur dalın yan dallar vererek meyve gözü oluşturması sağlanır. Ya dibinden çıkartılır veya bir miktar üzerinden kesilir. Ağacın oduna kaçması yani oburlaşması önlenir.
Ve aradaki çok yoğun olan, sık olan yerlerde bazı dallar çıkartılarak seyreltme yapılır. İşte bu mantığa göre siz de narenciye ağaçlarınızı budayabilirsiniz. Narenciye ağacı dediğime de bakmayın arkadaşlar. Narenciye ağaçları içerisinde budamaya en çok ihtiyaç hisseden ağaç limon ağacıdır. Diğer ağaçlar işte ağaç kavunu gibi, greyfurt gibi, portakal gibi, mandalina da diyebiliriz. Bu ağaçlar çok fazla budamaya ihtiyaç hissetmezler ama en fazla obur dal çıkartma kabiliyeti olan limon ağaçları mutlaka budanması gerekir her sene. Evet, bu videomuzda sizlerle beraber hem şu güzellikleri topladık, limonlarımızın son hasadını gerçekleştirdik, hem de taşın kayanın arasında güç imkanlarda, güç koşullarda yaşam mücadelesi veren ve buna rağmen güzel güzel verimler vererek bizim yüzümüzü güldüren limon ağacımızı sizlerle beraber budadık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.